Ay. Huh. Aa, kimse yok mu ya? Ben boşu boşuna mı böyle koştura koştura geldim? Kızım! Ay. Ay. Bebeğine hazırlık yapıyor ya. Ah ah güzel. Kızım. Ağlıyor mu bu? Kızım. Ağlıyor musun? Ay Allah'ım. Ay, kızım. Kız.
Anne, hoş geldin.
Kızım, hoş buldum da. Sen niye ağlıyorsun yavrum?
Yok ya, ağlamıyorum ben. Sen niye duruyorsun burada? Gelsene içeri. Hoş geldin.
Hoş buldum da hoş bulmadım yani. Ah kuzum benim. Sen niye gözyaşı döküyorsun acaba? Ah, nasıl ağlamış, nasıl buralar nemli nemli ya. Kızım, bu neyin gözyaşı acaba?
Yok anne ya, ben soba yakmıştım da böyle sıcak bastı, terledim biraz ondan.
He, İnşallah.
Hadi gel.
Bismillahirrahmanirrahim. Sağ ol kızım. Heh. Ay. Oh. Anam anam anam. Ay piştim ya. Üf. Oh. Ay. Aa. Kızım. Ay ben bunu hatırladım ya. Rahmetli anan yaptıydı bunu. Örneğini de ben tarif ettiydim biliyor musun? Sen niye çıkardın bunları?
Havalansın diye. Ben Duru'ya vereceğim bunları.
Verme.
Vereyim anne.
Dünyada olmaz.
Niye ki?
Ya kendi bebeğin de kullanırsın. Aa, ya o kadar saklamışsın güzel kızı. Olur mu hiç öyle?
Kuzum. Aa, niye doldu ya senin gözlerin gene?
Hiç. Öyle işte. Duru bebek bekliyor sonuçta. O kullansın. Sonra verir bana.
Bunlar verilmez. Bilemez onlar kızım.
Neyi?
Ya kullanmasını, saklamasını çöp ederler ya. Olur mu öyle şey? Atar bunları makineye, koyar deterjanı, basar üstüne. Ondan sonra kurutur, paramparça eder. Olmaz kızım. Ha, bunlar ipek gibi bak. Böyle makineye gelmez. Buna ne yapacağım biliyor musun? Ilık suda, beyaz sabunla böyle hafifçe bir iki çitiliği vereceksin. Okşağı gibi. Ondan sonra da elinde böyle top edeceksin. Tamam mı? O böyle sıkı vereceksin. Nerede onlar da bu hamaratlık? Ha? Yapamazlar, yok. Rahmetli ananın emeklerine yazık olur kızım. Sen de bakayım bana. Duru senden önce hamile kaldı diye mi üzülüyorsun, ağlıyorsun acaba?
Yok anne ya, öyle bir şey yok.
Ya kızım, yapma Allah aşkına. Normal bunlar ya. Olabilir. Ha, ben olsam ben de ağlardım biliyor musun? Bu kadının içinden gelir. Şimdi eğri oturan doğru konuşan. Kıskanır insan. Ama sen bu kadar istersin, Rabbim vermez. O kadar istemez, Rabbim verir. Vardır bir bildiği. Hikmetinden sual olmaz kızım. Şükredeceksin.
Yok anne yok. Ben ona üzülmüyorum. Hatta Duru'nun bebeği olacak diye çok sevindim ben.
Tabii tabii canım, tabii ya. Sen gel onu benim külahıma anlat. Ya yapma, bir de de ki mutluluktan ağlıyorum, onun için gözyaşı döküyorum. Ya yapma be, ne yapma söyle kızım. Aa.
Ya ben bunları çıkarınca annemle babam geldi aklıma. Duygulandım öyle.
Ya kızım, ben düşünemedim bunu ya. Kusura bakma. Bana bak. Senin anan da baban da biziz gari. Üzme kendini eme. Belki kokladın mı aynı kokuyu alamazsın emme. Sarıldın mı aynı sıcaklığı alırsın. Kuzum, ben seni yavrumdan ayırır mıyım ya? Ay. Sen benim öz kızım gibisin, öz.
Sağ ol anne.
Sen biraz terli gibisin.
Biraz mı?
Tamam, sen üstünü değiştir. Şimdi dışarı çıkınca üşütürsün falan.
Ay sağ ol güzel kızım ya. Sobanın üstüne asarız. Bir güzel kuruturuz bunları. Sağ ol güzel kızım, sağ ol. Vallahi yaşlansam bu bayağı güzel bakacak bana ya. Maşallah çok şükür ya. Ah.